I know.
Gel gel.
I know. I know.
Bir, bir horlama sesi gelmez mi be?
Bayağı uyuyor bu.
Haydi.
Derin uykuya dalmadan çağırsak mı?
Ne düşünüyor Aynur şu anda? Aynur ne, ne düşünüyor sence?
Efendim?
Ne düşünüyor sence şu anda?
Öykü Hanım söyleyemem.
Hiç duymuyorum.
Şu an söyleyemem. Ne düşündüğünü bilmiyorum. Biz yanlış bir şey oldu. Ben özür diledim. O biraz fazla haklı olarak uzattı aslında.
Hmm.
Ondan sonra...
İçine mi kapandı şimdi?
Evet. Sonra da gel sarılırsak barışırım falan dedi. Ben dedim ki o zaman sarılmayalım yani barışmayalım dedim. Geldim.
Balık erkosu.
Balık erkeği.
Tam balık erkeği tam.
Ama horlama sesi istiyoruz biz.
Bak bak nasıl triplere giriyor.
Bak horlama sesi.
Bak gerçekten bir balık erkeği.
Bir yere mi gidiyordun?
Uykunu mu böldük Görkem?
Çıkacaktım ya tamam.
Gel biraz oturalım ya.
Oturalım.
Gel. Ne oldu, bir dertli gördüm seni.
Canım sıkkın biraz.
Ya.
Aynen.
Niye?
Hayat.
Oluyor ya.
Oluyor aynen. Her zaman mutlu olamıyoruz.
Beklemediğin yerden vuruyor.
Aynen öyle. En, en çok da o sıkıyor zaten.
Değil mi? Tam diyorsun hedefe varacağım. Sonra bir şey oluyor. Haydi en başa.
Aynen öyle.
Ee Murat?
Öykü Hanım, Murat'ın sözleşmesi hazır.
Ne yazdınız?
bir milyon T L değerinde çeki de hazır. İstiyorsa.
Ne yazdınız?
Ee, arabası karşılığında sözleşmesini ödeyebilirim.
Ay, çıkabilir yani.
<laughs>
Takasa gireriz istersen.
Gireriz.
Olur mu Öykü Hanım? Takas.
Ya takasa gireriz.
Düşünmem lazım.
Onu da düşünüyorum.
Öykü Hanım.
Ya şaka yapıyorum.
Ee, geri dönüp dönmemem hiç umurumda bile değil. Ama sözleşmenin maddeleri.
Maddeleri hatırlamaya çalışıyorum.
Maddeleri hatırlamaya çalışıyorum şimdi.
Ya.
Gül kahkaha at biraz daha.
Bence çok doğaldı ve ben e, Murat'ı o kadar da evet komikti ama e, yanlış anlamadım ya Öykü Hanım. Çünkü
Sen niye savunuyorsun ki? İki gülüyoruz burada.
Hayatım çok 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 buna uygun bir söz var da.
<laughs>
Ay ne olur söyleyin Öykü Hanım.
Şimdi yani ne burada söyleyebilirim ne sizin karşınızda söyleyebilirim.
Öykü Hanım normal değil mi?
Gerçekten.
Yemin ederim çıkacaktım. Ta ki sözleşmeyi hatırlayana kadar.
Ta ki.
Unuttum. Unuttum. Bir de ben rakamı da yanlış hatırlamışım yani.
Para aklıma gelince.
Ben el freni çektim.
Ya bir de en komiği de Bat'ın yanına <laughs> gidip oğlum ne yapıyorsun sen demesi.
Öykü Hanım, ba- ba- Bat daha komik zaten.
Sonra Bat da sözleşmeyi duyup Bat da ilerledi hemen.
Ben Bat niye olaya girdi onu hiç anlamadım zaten.
Işık hızında Öykü Hanım gitti, o da bir sözleşmenin varlığını hatırlayıp zınk diye geri döndü. <laughs> O da gülmeye devam etti.
Sen oraya şey için mi? Ben de mi gideceğim diye dedim.
Sen gidersen ben de giderim mi demeye. Ben öyle zannettim
Ya
Hayır, Bat dedi ki ne yapıyorsun
önce. Tam sonra işte.
benim asıl amacım şimdi Murat'ı o pozisyondan kurtarmaktı, hani gitmek istiyor ya, hani gitme
kendine gel.
E, iyi oldu, bayağı altını çizdin, sıvadın.
gel. Evet, ondan sonra ben de birazcık aynı pozisyona düştüm.
<laughs> Olay hareket.
Hemen aradan dedim uzayayım da bana patlamaz.
Sen...
Beyza orada yırtılmış, bat olmasın bat olmasın diye insanlara.
Ben orada ikna etmeye gitti zannettim Batı.
Hayır, sen onu oradan almak için al, uğraşmışsın, yırtılmışsın, insanlara ne olur yazmayın falan yapıyorsun. Adam gitmiş Murat kurtaracağım ayağına, şey ben de gideceğim, ben, ben gideceğim dedin zannettim.
Evet.
Vay be, Beyza için demezdi bunu.
Yani
Yazıklar olsun.
Aa.
Beraber geldik, beraber gideriz tarzı
hayır dedim. Beraber geldik,
Beraber gideriz.
bir şey söyledim.
beraber gideriz dedim yani.
Ciddi misin sen?
Gitme demeye geldi.
Gitme demeye.
Gitme demeye geldi.
Bat gitme demeye getirdin değil
Sen,
Hayır.
mi?
sen Murat için yarışmayı burada beni yalnız
Hayır.
Sözleşmeyi duydu Öykü Hanım sorsa ki.
bırakıp mı gidecek?
Beyza bir saniye. Bat sen Murat gitmesin yani beraber geldik beraber gideriz yapma demek için yaptın
Aynen
Evet evet.
değil mi?
hani.
Ha, gitmek için değildi.
Ya ikna etmeye çalıştı orada.
Tamam anladım. Kızma çocuğa.
Ama ben öyle zannettim.
Yo Öykü Hanım, gel etme hani otur.
Gel etme. Öykü Hanım kula ilk başta kulağına fısıldıyor sandık biz.
Evet evet o, o Murat'ı kurtarmaya gitti Öykü Hanım. Ben de oradan çaktım.
Oğlum saçmalama, bir milyon lan alo.
Yazık bir de gülecek gülemiyor da. Kıpkırmızı oldu.
Ama şöyle bir durum var. Ee, hani Mert orada, İlayda hüngür şakırt ağlıyor. Asla arkasını görmüyor. Ve arkayı görmediği için erkek tarafı yerlerde yani gülmek.
<laughs> Çok kötüydü.
Berke'nin surat şu fincan rengine gelmiş artık. Yani gülmemeye çalışıyor, şöyle kapatmış suratını
Alışkın zaten.
Öykü Hanım o kadar korktum ki beni uyaracaksınız diye yani tutamıyorum kendimi.
falan. Hani yokmuş gibi davranıyorum ama o kadar acayip bir manzara var ki Mert'in arkasından kamera görüyor orayı yani.
Ben böyle bir şey görmedim.
Hani nereye saklanacaksın?
Öykü Hanım bir de şöyle bir durumum oldu. Ben şimdi bu olaydan önce Mert'in gitmesine gerçekten yine çok duygulandım. Gözüm falan doldu. Onun üstüne ben şimdi Murat'ın yüzüne bir bakınca bir gözüm böyle aşağıda üzgün, bir gözüm yukarıda gülüyor.
Çok komiktiniz ya.
Ben de Mert'in yanına kalktım. Sözde Mert'e destek olacağım. <laughs> Arkamı dönüp Murat'a gülüyordum.
Siz de başka dünyadaydınız
Yani
Öykü Hanım ben sonrasında
Mert zaten.
Mert de kahkaha atıyordu herhalde ya.
arkaya oturdum.
Evet.
Görkem orada bir espri patlattı. Ben de kendimi tutamadım.
Tabii İlayda ağlıyordu o sırada.
Evet Öykü Hanım ben orada İlayda'ya söyledim bu arada da kendimden geçtim. Dedi ki Görkem, tabii dedi e, sözleşmeyi hatırladın dedi.
Arkaya geçti, güldü.
Bugün söyledi ben arkamı dediğiniz gibi.
Ha. Sen de hiçbir şey, artık sen de alıştın tabii. Hiçbir şeye şaşırmıyorsun artık.
Yok Öykü Hanım. Hayır, biz Murat'la tekrar arkadaşız şu an.
Aa.
Hayır bitirmedik.
Evet.
Bitirmedik. Bu tek taraflı olan bir şey değil yani. Burada benim de fikirlerim önemli.
Tek taraflı olan bir şey.
Ben seni aldatmadım, kötü bir şey yapmadım. Sen bu evden gitseydin ben de gidecektim.
Hı, geliyordun evet.
Hatta dedim ki Mert kalsın ben dedim gideyim.
Bak gidecek, bak hala o ekmeği yemeye çalışıyor. O ekmek yok.
Şey demedim mi Öykü Hanım, Mert kalsın ben gideyim el ele biz beraber çıkalım.
Sonrasında o sözleşme işin rengini biraz değiştirdi.
Ben zaten Öykü Hanım elensem onu hadi benimle gel diyecek bencillikte biri değilim. Dur orada ya, nereye oturuyorsun?
Ya dersen.
Siz orada bir zarf attınız.
Ya dersen.
Hani bir sözleşme dediniz. Adam
Hayır zarf değil. Net gerçeklerden <laughs> bahsettim yani.
hani bir de Öykü Hanım gitmiş, ben sanıyorum ki
Hani tehdit olsun diye değil. Ben o uyarıyı yapmak zorundayım ayrıca orada.
ben sanıyorum ki hani arkaya gitti, o da üzgündür falan. Çocukların gülmesine bu arada kızmıyorum çünkü gülünecek bir şeydi sözleşmeyi duyunca oturması. Ama Öykü Hanım bir tek Bat'a kızıyorum. O da benim yakın arkadaşım çünkü. Murat'ın da yakın arkadaşı. Onun dışında Murat Bey de gitmiş arkaya gülmüş. İyi, o kadar komik bir şeyse demek ki beni kaybetmekten de hiç korkmamış.
Arka taraf çok fenaydı.
Demek ki beni kaybetmekten hiç korkmamış.
Ya şöyle bir durum vardı. Sen bu evde yoktun muhtemelen galiba.
Gülmüş yani. Murat ben yani nasıl gülüyorsun?
Bir dakika ben söyleyeyim. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Yani senden başka herkes gülüyordu.
Evet.
Değil mi? Ve ne kadar
Evet evet.
Kızlar, erkekler.
çirkin bir görüntüydü.
Ama kimse gelmezdi, ben gelirdim.
Mert'le ben de güldüm.
Ki ben Öykü Hanım bu evde şöyle bir cümle kullanmamış mıydım?
Ya adam hala gelirdim diyor.
E, sen bu evden gidersen ben gelmem, bu evde kalırım. Eski tanışma yolunda olduğum insan için böyle bir şey söyledim. Ama mesela dün de öyle söylemedim. İki kere hatta Öykü Hanım sordu. Ben de gitmek istiyorum dedim. Ama sonu, sonuç olarak evet yani
Sözleşmeyi hatırlayamıyorum.
Murat iyi başladı da <laughs> yani sonu da keşke böyle hazin bitmeseydi.
ben
Valla sen şimdi neyle neyi kıyasladın?
Yine Leyla'nın olayıyla kıyasladım.
yani ben normalde
Leyla ile evet de hani gitmem kalırım falan.
Ben Leyla'daki Leyla'daki muhabbet diskvalife olursa birimizden birisi giderse diğeri kalır. Bunun konuşması vardı.
ya İlayda'ya daha çok yoğun olduğum için
Evet de yani bunu böyle mi anlatman lazım?
ya
Ben nasıl bir gece geçirdim. Bu arada kesinlikle hiç buradan çıktıktan sonra konuşmadım Murat Bey'le. Ne yapmış bir de Öykü Hanım biliyor musunuz?
Murat Bey.
Bir de ne yapmış bak. Özrü kabahatinden büyük derler ya. Önce bana yazmış. Ya sözleşme de bir milyonmuş, beş yüz bin de değilmiş. Bir de yazmış ki çocuklar makara yapıyor, ben de makaraya vuruyorum. Öyle mi?
işte güldürmek için.
Cevap vermeyi kestim. Dur. Neyse Öykü Hanım, ben cevap vermeyi kestim yazıyor ya. Sabah bana beş tane kendi fotoğrafını atmış. Yani insan bir açıklama yapar. Hala işte yani kendi kendini çekmiş atmış. Ya ben buna ne cevap...
Niye? Ha sebep?
Dur, cevap vermiyorum ya. Duruyor duruyor bir şey, bir fotoğraf atıyor.
Ne yapmış? Ağlarken falan mı var?
Kendini atıyor. Yok, yüzü de asık, saçını da yapmamış. Hani ben mutsuzum demeye çalışıyor.
Ay derbeder, perperişan,
Ya? Niye?
Cevap vermiyor Öykü Hanım dünden beri.
bitmiş, tükenmiş.
Ben hastanedeydim mesela. Anladın mı?
Yani yapacak bir şey yok.
Dün.
Ben dün kahroldum. Canım burnumdan ciğerim çıktı yani.
Peki, e, zor bir oyun oynandı size.